Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eşimle birlikte tekrar arazideyiz. Video uzun olmasın diye değerli metal bulduğumuzda duraklat başlat yöntemiyle devam edeceğiz. Başlayalım. Makinemiz açık. Vanquish 540. Ne diyorsun, sence bir şey çıkar mı?
Çıkacak inşallah. <laughs>
Bu başka bir arazi arkadaşlar. Kırıyor. Geç. 13. Rakam sabit. Buraya bak.
Tamam.
Bir dakika. Bozmuyor. Bulamadım mı?
Nereye gitti o? <laughs>
Şurada değil mi?
Allah Allah.
Ha, bak orada. Evet arkadaşlar. İlk paramızı bulduk.
Atatürk'ümüz. <laughs>
Kamera odaklamıyor.
Ver bakayım elime.
Ha, 25 kuruş.
<laughs> İyi, 25 kuruş.
<laughs>
<laughs> O da güzel.
Bir tane 25 kuruşumuz oldu. Devam. Hiç zaman kaybetmeyelim. Aşırı derecede rüzgar var. Bak burada bir tane sinyal var. Bir sinyal daha.
Neymiş o? Bakalım.
Rakam 910.
Aha.
Aa, folyo. Evet arkadaşlar, folyo. Devam. Acayip rüzgar var ama ha. Bir tane de burada var. Bir tıt etti. Bakalım mı?
Bakalım.
Heh, bak.
Nerede o?
<laughs> Vallahi bugün sen yapacaksın.
Benim de herhalde. Allah, gümüş mü lan?
Bakayım.
<laughs>
<laughs> Dakika bir gol bir gümüş mü çıkardık?
Gümüş mü o ne? 50 kuruş.
Yok be.
Neymiş bu böyle parıl parıl? <laughs>
Daha önceden çıkardık senden bundan. Şöyle net çekeyim de arkadaşlar görsün.
Bu para bozulmuyor ama toprakta nasıl bir paraysa.
Çelikten mi yapmışlar? Neyden yapmışlar?
Ben ne bileyim.
<laughs> Çelik para mıdır?
Devam edelim. Videoda aşırı derecede rüzgar olabilir. Kusura bakmayın. Yüksek bir tepedeyiz. Burada da bir tane var. 8. Kesiyor.
Etrafında dönsün.
Bu derinde. Heh. Demir herhalde ya. Bu demir büyük ihtimal.
Aynen. Bir ötüyor bir ötmüyor.
Bir ötüyor bir ötmüyor. Bir dakika. Burada da var bir şey. Bu da demir.
Sabit mi?
Rakam 15 16. Buna bakalım.
Nerede lan? <laughs> Noktasını buldum.
Bu tarafta bence. Elinde.
Elimde. Neredesin? Aha. <laughs>
Ne o?
Dana zili. <laughs>
<laughs> Şunu temizleye.
Dur temizleyeyim bakayım. Toprağa karışmış. <laughs>
Toprak olmuş.
Çıkmıyor içinde. Böyle. Dana zili. <laughs>
<laughs> Dana zili.
Hadi şöyle uzaktan tut bak, elime koy. Netliyor. Elime koy.
Bu arazi de boş. Hiçbir şey çıkmıyor.
Ağacın dibini göstersene.
Bir dakika dur.
<laughs>
Bir sinyal.
Bak değişik şekil.
Demir herhalde değil mi?
Kesiyor. Kırıyor. Başlarını Bunda ağaç. <laughs>
Gel altın altın altın. Gel altın altın altın.
Ne bileyim.
<laughs> Gel altın altın.
<laughs>
Aha. Hah.
Aha buldum işte. <laughs> Çağıra çağıra buldum.
Şüpheli ama bence bakalım buna.
Bakalım. Aldım herhalde.
Göster. O ne lan? <laughs>
<laughs> Pas parıl parlıyor. Kurşun.
Kurşun mu?
Ha.
Göster şöyle.
Dur temizleyeyim göstereceğim.
Bir sinyal var ama. Buraya bak. Ah, rüzgar azıcık dinse.
Şu an sakin ama <laughs> her an gelebilir.
Yukarıya çıktıkça rüzgar artıyor.
Çalışmıyor mu? Çalışıyor. Kafası yerine gelsin. <laughs>
Çıkmamıştır belki.
Allah Allah.
Bir dakika, bir daha bakayım.
Bak bakayım nerede? Nereye gitti? <laughs>
Ha, şurada bir yerde ama. Bak bakayım.
Yeniden açtım.
Hı, dur. Bekle. Nerede? Ah bak.
Aha dur.
Ha, orada.
Oo.
Oo, bu ne?
<laughs> Dur düştü.
Dur.
<laughs>
<laughs> Oo, bu güzelmiş ha. Oh my god.
Oo, nazar boncuğu. <laughs>
Aman tanrım.
İyi, nazarımız da çıktı. <laughs> Nazar değmesin bize.
Görüntü bir netlese. Tam net çekmek istiyorum. Ha, çekti.
Çekti şu anda. Kolye mi bileklik mi ne o?
Bilmiyorum ki.
İki tarafı şeyli ama herhalde bileklik.
Güzel bir şeymiş ha.
Aynen. <laughs> Ben onu onarırım, kendime yaparım. <laughs> Temizlerim onu evde.
<laughs>
<laughs>
Devam.
Bu telefon işi iyi aslında da. Böyle <laughs> biraz önümü zor görüyor.
Önün telefonla görüyor.
Telefondan beri bakıyorum önüme.
<laughs>
Ah, yoruldum.
Rüzgar gitti ya.
Aynen, rüzgar gitti. Oy.
Boş arazi.
Yaklaşık 5 dakikadır yürüyoruz. Hiçbir şey yok.
Tırmanıyor tepeye doğru.
<laughs> Pestilim çıktı.
<laughs>
Aha. Ya böyle tıt tıt diyor ya.
Orada aslında. Bakalım. Folyo da olabilir.
Buna bir bakalım. Oy, yoruldum.
Vallahi yama çıkmaktan. <laughs> Çorabım ayağımda döndü. <laughs>
<laughs> 2 kilo vermişizdir ha burada yukarı. Ah dur.
Nerede? Aha dur.
Öttü.
Nerede ötüyor? Aha, bu duvarda mı? Yok. Burada değil. Bu burada.
Ah.
<laughs> Aldım.
Aldın herhalde.
Ufalayalım. <laughs>
Düştü.
Düştü. Nereye gitti la bu? Oh, taş mı bu? Ne bu? Taşa mı ötüyor? Pek de değil. Oha!
Oo.
Bu ne lan?
Ver ver ver.
<laughs> Ne o?
Odaklarsa güzel olacak. Ah. Şöyle bir temizleyelim. Ne biliyor mu bu?
Vay anasını.
Mühür bu.
Vay anasını be. <laughs>
<laughs> Ne yazıyor lan?
Ne?
<laughs> Vallahi ben seks diye okudum.
<laughs>
<laughs>
Onun da mührü olmaz ha.
Ormanda olunca. <laughs>
<laughs> Diyorsun.
Arkadaşlar mühür çıktı.
İşte bu şey mührü.
<laughs> Şunu bir odaklayabilsem tam.
<laughs> P, S bir şeyler yazıyor mu?
P Sekmen yazıyor.
Ha.
Devam edelim.
Allah, muhtar buralardan mı geçmiş?
Ben sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Buranın insanı fakirmiş. <laughs>
<laughs>
Ah.
Dur. Kaç veriyor?
9, 10. Folyo olabilir.
Aynen. Folyo sesine benziyor.
Bakalım mı?
Bakalım ya, emin olalım.
Bakalım mı?
<laughs> Neymiş?
Şöyle dönüyor. Nasıl bağırıyor ama? Bakalım.
Buradayım, buradayım.
Bakalım buna.
<laughs> Daha görünüyorsa gerçek görmüyor.
Kaç tane para bulduk bugün biz? Bayağı bulduk herhalde. 2 tane, 3 tane.
Ne bu? <laughs>
Şu aşağılara bak.
Saat bu.
Ha, dur.
İçeride mi varmış?
Bekle.
Aa, orada bir şey var. <laughs> Aha.
Nerede? Telefondan göremiyorum.
Bak bak. Aha, dur sarı.
Aha. Abi bu ne? Bu ne bu?
Yılan gibi ne bu? <laughs> Yılan mı yoksa? <laughs> Ağlıyor ya.
İnşallah kamerada görünür. Tamam da. <laughs> Dur. <laughs> Elim titriyor lan.
Parçalayacaksın değil mi? <laughs> Parçalayacaksın. Çomak yok mu? <laughs>
Çıkart şunu. Çıkartamadım.
Korkuyorum. Aha çıkarttım valla.
Ne lan?
<laughs>
Lan altın bu.
Altın altın. <laughs>
<laughs> Altın bu.
Oh, bulduk parayı.
<laughs> Altın lan.
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Dur bir dakika.
<laughs>
Altın mı? Altın lan bu. Bozulmamış toprakta.
Aynen, çoktan kararırdı yoksa.
Allah'ım şansa bak.
Hi, benim oldu.
<laughs>
Harca harca bitmez. <laughs> Harçlığı çıkarttık ya. <laughs> Bir tenekeye alalım mı? <laughs> Ne diyor? <laughs>
Lan, var mı devam? Bak devam var. Devam var mı?
Ne bileyim ben.
Bak.
Belki kırdık, hiç belli olmaz.
Bunun parça zaten bu.
Bakayım.
Şu kamerayı bir netleyebilsem göstereceğim.
<laughs> Devamı nerede ki?
Şunu netlesene ya. Netle şunu. Gösterelim. Oğlum altın çıktı lan. Oh my god.
Çok güzel ya. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Oh my god. Devamı yok mu?
Yok ya, bulamadım.
Arkadaşlar altın parçası çıktı. Elim titriyor lan.
<laughs> Heyecandan.
<laughs> Nasibimizde varmış.
Keşke devamı da olsaydı. <laughs> Çok şey istiyorum.
<laughs> Sen çok şey istiyorsun.
<laughs>
Bunu bulduğuna şükredeceksin.
Oh be. <laughs> Ara ara bulduk vallahi.
<laughs> Vallahi şaşırdım ya. <laughs> Konuşamıyorum. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biz burada bu videoyu sonlandırıyoruz. Biz istediğimizi bulduk. <laughs>
Aldık istediğimizi. <laughs>
Fazla zorlamamak gerekir. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.